5. Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 234 Özgün Matbaacılık Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 5. Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Özgün Matbaacılık sayfa 234 hazırlanalım. Yukarıdaki geometrik cisimleri inceleyiniz. Bu cisimlerden hangisinin dikdörtgenler prizması, hangisinin küp ve hangisinin kare prizma olduğunu söyleyiniz. Cisimlerin hangi tür prizma olduğunu nasıl belirlediğinizi açıklayınız. Etkinlik yapalım. Araç gereç, küp, kare prizma ve dikdörtgenler prizması şeklinde kutular. Küp, kare prizma ve dikdörtgenler prizması şeklindeki kutuları inceleyerek aşağıdaki tabloyu örnekteki gibi doldurunuz. Tabloda işaretlediğiniz özelliklere göre dikdörtgenler prizması, kare prizma ve küpün benzer ve farklı yanlarını söyleyiniz. Cevap. 5. Sınıf Özgün Yayınları Matematik Ders Kitabı sayfa 234 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.